Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Güzel bir müjdeyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Polis Akademisi'nden bir son dakika açıklaması yapıldı. Açıklama yapıldığı an şu anda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. 29. dönem pomem giriş sınavımızın duyurusu yayınlanmış bulunmaktadır. Lisans alanında toplam 9600, bunlardan 8160'ı erkek, kadınlardan ise 1440 alım gerçekleştirilecek. Ön lisans alanından toplamda 2400 alım yapılacaktır. Bunlardan 2040'ı erkek ve 360'ı kadın olacaktır. Toplamda 12.000 personel alımı gerçekleştirilecek arkadaşlar. Alıma ilişkin esaslar 14 Kasım tarihinde bizlerle paylaşılacak. Her zaman olduğu gibi duyuru geldiği an sizleri bilgilendirmiş olacağım. Süreç bizler için başlayacak. Almış olduğumuz puanları nasıl değerlendirebiliriz? Puanlar kaça kadar düşer? Bunun hakkında sizleri bilgilendireceğim. Bizleri Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka takip edin arkadaşlar. Tüm duyuruları oradan paylaşıyorum. İlgili çalışmalarımızı oradan gerçekleştireceğiz. Ücretsiz bir şekilde danışmanlık vereceğim arkadaşlarım olacak. Bu nedenle bizleri mutlaka Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Ayrıca durumların da söylediğimiz gibi olması beni mutlu ediyor. Görmüş olduğunuz gibi duyuru yakında gelecek demiştik. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.